Sayın öğrenci merhaba. Yukarıda yine bir karınca sorusuyla karşınızdayım. Şimdi bu sefer karıncamız silindir üzerinde ne yapacak? Yürüyecek. Prizma üzerinde ister silindirde ister konide nerede yürürse yürüsün her yürüdüğü yüzeyin neyini yapıyorduk? Açılımını yapıyorduk. Şimdi soruya baktığımızda karınca bir ön yüzeyde ne yaptı? Hareket etti. Sonra arka yüzey hareket etti. Tekrar ön yüzey, tekrar ne yaptı? Arka yüzeye gidiyor. Şimdi bizim silindirimizin normalde açılımı nasıl? Şöyle işte bir tabanımız var. O, R diyelim. Şuradaki uzunluk çemberin yarıçapı kadar H. Şimdi bu tam açılış hali. Aslında bu şöyle A, B, şuraya da A dersek şu ön, şurası da ne olacak? Arka yüzey olacak. Aslında karınca her yüzeye geçtiğinde yani ön yüzeye geçtiğinde ne yapmış oluyor? Şuradaki uzunluğun yarısı kadar yani pi r kadar hareket ediyor. O zaman burada bir tane ne yaptı? Ön yüzeye geçti. Ne oldu? Pi r kadar hareket etti. Sonra arkaya geçti. Tekrar pi r kadar hareket etti. Sonra tekrar ön yüzeye geçti. Pi r kadar hareket etti. Ve tekrar arka yüzeye geçti. Pi r kadar hareket etti. Şimdi soruda yüksekliğimiz 16 pi'ymiş. Yarıçapımız da 3'müş. O halde şurası 3 pi olacak. Her biri toplamı 12 pi yapar. Bizim karıncamız A'dan şöyle D'ye kadar hareket etti. Buradaki Pisagor 12 pi, 16 pi, 20 pi olacak. Başka soruda görüşürüz.